Aklımızda aklımıza bir yeni bilgi alıyoruz.
하나님께서 성령님께서 제대로 것입니다.
Tekrar bir türlü etkiliyoruz. Pardon, etkileniyoruz. Etkileniyoruz. Duygulanıyoruz. Bu kadar.
어, 어떤 사람들은 그 일요일 날 이렇게 교회에 와서 설교를 듣고 나면 감동을 받고 그런 사람들도 정말 많습니다.
Duygulanıyoruz. Bu kadar. Bunun için Rab kendi işi yapmaktan zorluk çekiyor.
그렇기 때문에 그 하나님 성령님께서 그 뜻대로 행하실 것입니다.
Bizde. Değil mi? Yani diyorum ki biz de burada olan herkes her gün bu açıdan tövbe edelim.
여기 있는 우리도
Bu açıdan ben senin söz sadece bir tane şey okuyorum.
이것을 위해서 기도합시다. 하나님의 말씀을 좀 하나님의 말씀을 인정하지 못하기 때문에 그렇게 기도합시다.
Hemen senden, senin benden istediği bir şey olduğunu yeniden keşfettiğimizde hemen kabul edeceğim. Hemen itaat edeceğim.
우리 바로 찾아서도 바로 인정하는 것이 전
Öyle olacak. Olacak. Evet, bazen anlamadığım için, bilmediğim için itaat etmiyorum ama bundan hariç yok.
어떤 때는 잘 정말로 이해하지 못하기 때문에 그 제가 그 이해하지 못하기 때문에
Anladım. Her şeyi senin isteğin ne varsa kabul ediyorum. İtaat ediyorum diye gerçek imanlı olalım.
하지만 인, 인정하고 더 순종할 것입니다.
Gerçek imanlı olalım. Gerçek imanlı olalım. O zaman Petrus gibi biz de kullanacağız.
이렇게 진정한 믿음으로 주님을 믿는 자가 됩시다. 그러면 우리도
Cornelius gibi biri mutlaka Müslümanlı, Müslümanların arasında duruyor şimdi.
우리도 그러면 베드로처럼 사용될 것이고 또 정말 고넬료 같은 또 무슬림도 있을 것입니다.
Bizi oraya göndermek istiyor Türkiye'de. Olay, bu onuncu bölümde olan olay çok harika değil mi?
그 사람들이 하나님께서 보내시는 것입니다.
O biri dua ediyor, melek gönderiyor.
정말 놀랍잖아요.
Biri de başka yerde dua ediyor.
어떤 사람이 기도하고 있는데 그 하나님께서 천사를 보내셔서 성령을 이렇게 그 어떤 사람이 또 기도하고 있다가 성, 천사가 와가지고 해가지고 어, 그 사람이 이웃 사람이 일어나서 이렇게 하나님의 말씀을 전하고 또 이렇게 이렇게 되는 것 같이
Değil mi? Gönderiyor, insanları gönderiyor. Bir şey o ortak oluyor. Ondan sonra gidiyor. Ki insanlar toplanıyor, topluyor. Ondan sonra orada büyük iş oluyor. Değil mi? Bugün neden olmasın? Değil mi? Neden olmasın? O günkü Petrus gibi, o günkü Cornelius gibi oluyoruz.
그날 때 그 고넬료, 그날 때 베드로처럼 됩시다.
O zaman yine elçilerin işleri bizde devam edecek.
그러면
Siz şu cümleyi, şu kelimeyi duydunuz mu?
우리를 통해서 또 사도행전이 쓰여질 것입니다. 여러분, 이것을 들어보셨습니까?
Elçilerin işleri yirmi dokuzuncu bölüm. Duydunuz mu? He, duymuşsun.
사도행전 이십구 장에 대해서 들어보셨습니까?
Ya bu bir tarikat var ya. Tarikat bunu konuşuyorlar ya. Değil mi? Ya ben biraz şaka ettim de.
이단들이 이것을 얘기합니다.
Bakın.
농담입니다.
Gerçekten elçilerin işleri bitmiyor.
정말로
İncil'deki bütün kitapları şimdi bitti, bitti, bitti.
사도행전은 끝나지 않습니다.
Tamamlandı. Ama senin, benim, hepimizin hayatımız elçilerin işleri devam ediyor.
어, 그 여기에 있는 모든 그 책들은 다 끝났습니다. 지금 하지만 이 사도행전은 계속
Değil mi? Kutsal Ruh seni kullanmak istiyor. Sen de beraber olup elçilerin işleri yirmi dokuzuncu bölüm yazmak istiyor.
정말 성령님께서 우리를 역사하시고 계속 하실
Tabi buraya eklenmeyecek. Değil mi? Buraya eklenmeyecek. Ama senin lütfen bize bakalım, kendimize bakalım.
당연히 여기에 없는 그 모든 것들이 다 이렇게 사도행전 이십구 장에 쓰여져 있는 이렇게 자신 정해지지 않을 것입니다.
Sen hayatını bitirdikten sonra, yok şöyle diyeceğim. Ya mesela sen yaşlandıktan sonra, aa, Bir hafta sonra senin tamamen hayatını bitiriyorsun.
하지만 성령님께서 정말 우리 사도행전에 있는 것처럼 정말 예수님 하나님께서 함께 이렇게 일하시고 그를 쓰셨던 것처럼 그 뜻대로 정말 살으셨던 것처럼
Bir hafta içinde kendi hayatını yazıyorsun. Orada ne kadarı elçilerin işleri gibi senin hayatını görüyorsun. Ne kadarı görüyorsun diye kendimizi bir türlü teşvik edelim.
정말 우리의 삶 속에서도 그렇게 그 잉크를 행하시는 것입니다.
Sen artık sen elçilerin işlerinin yazarısın.
그렇게 우리 스스로를
Kendi hayatıyla yazıyorsun. Senin hayat, senin yaptıklarını, senin işleri, senin konuşmaları, her şeyi
우리의 삶을 예수님의 사람들처럼 그렇게 성령님의 그 뜻대로 그렇게 사실 수 있도록 그렇게 드립시다.
elçilerin işinin kalemi olacak diyeceksin. Kalemi.
사도행전의 연필이 됩니다.
Senin bütün hayatı, geri kalan bütün hayatı kalemi olacak.
우리 모두 정말 우리 인생을 성령으로 사도행전의 나무 도구로 채우는 그런 잉크를 됩니다.
Tamamen kutsal ruh sizde olup gerçekten Rabbin sözü, Rabbin sözü olarak kabul eden sizi kullanarak, senin vücudunu kullanarak yazacak. Değil mi? Yazıyor şimdi.
성령님께서 우리 몸을 사용하셔서 쓰실 것입니다.
Yazıyor. Ne yazıyor? Onun için dua ettim. O tamamen beni saldırdı. Ben tokat aldım.
그를 위해서 기도해서 내가
Azdım, ağladım.
뺨을 한 대 맞아서 아파서 그러나 하지만 나는 포기하지 않았다.
Ama yine vazgeçmedim. Değil mi? Vazgeçmedim diye hayatıyla yazacaksınız.
이런 식으로 그렇게 우리의 삶이 그렇게 쓰게 될 것입니다.
Yazıyoruz. Gerçekten öyle. Biz en son tekrar otuz üçüncü ayet vurgulamak için tekrar okuyorum, bitirelim.
다시 함께 삼십삼 절을 읽으십시오.
Ben okuyorum sizin için. Bunun üzerine sana hemen adam yolladım. Cornelius konuşuyor. Sen de lütfedip geldin. İşte şimdi biz hepimiz Rabbin sana buyurduğu her şeyi dinlemek üzere Tanrı'nın önünde toplanmış bulunuyoruz. Evet, dua edelim. Dua ederken biz Rab Rab diyen bu Rab Rab diyoruz.
진, 아, 이제 기도합시다. 우리는 그 계속 주님 주님이라고 합니다.
Gerçekten Rabbin sözü, Rabbin sözü olarak kabul edelim.
정말 정말로 우리는 그
Kendimiz